Saplanan otomobilde üç genç vardı. Onları sıkıştıkları yerden çıkarmak için çevredekiler hemen yardıma koştu. Ama bu korkunç kazadan hiçbiri kurtulamadı. Antalya'da dün akşam saatleriydi. Hurdaya dönen bu aracı yirmi yedi yaşındaki Melih Aydınlar kullanıyordu. İddiaya göre çok süratliydi. Direksiyon hakimiyetini kaybetti. Orta refüje çıkarak havalanan araç ağaca çarptı. Kazayı görenler hemen yardıma koştu. Ağaca saplanan araçtaki gençlerin durumu ağırdı. Aracı kullanan Melih Aydınlar sıkıştığı yerde can verdi. İki arkadaşı yirmi dört yaşındaki Talat Tuğun ve on yedi yaşındaki Yakup Seyis'in ise durumu kritikti. Mahalleli aracı ağaçtan ayırdı. İki yaralı genç ambulansla hastaneye kaldırıldı. Doktorların çabası onları kurtarmaya yetmedi. Hastanede aileleri iyi bir haber beklerken dünyaları başlarına yıkıldı. Aşırı hız üç gencin sonu oldu.